Ya bizi deli mi dürttü Mükremin? Şu an para yapıyoruz. Biraz yalancı. Araba benimmiş gibi çek.
Dur. Oh ya. Bizim daha fazla ilgimizi çekti. Seviyemize daha uygun.
<laughs> Bence baba.
Oynayıp birden bırakalım. Bir kere, bir kere olurdu.
Emre bir daha söyle. Emre ne olur bir daha söyle. Emre ne olur. Nasıl bunu nasıl becerdiğini anlatır mısın şu an?
Bak bir dakika, bize tutanak falan tutacaklar şimdi.
Ben işimi doğru düzgün yapıyordum ve onu...
Bize tutanak falan tutacaklar.
Durma olayını sürekli yapıyor da kırmızı düğmeye basıyorlar genelde.
Genelde şu an olmadı.
Hocam şu an boştu orası.
Ne yapacağız şu an? Bir saniye bekleyin.
Ne yapacağız mı?
Dur ya.
<laughs> Ama ilk defa yiyorum, ne yapayım, çok güzelmiş.
Abi sen direkt anestezisini bas oraya.
Sen bizden hesap alacaksın ya, biz de senden tulumba hesabı alacağız.
<laughs> Günaydın. Yapı seni. Ay öyle değildi. Bir dakika. Herkese selam. Yepyeni ve gıpız gıcır bir video yayınlaya karşınızdayım. Ne habersiniz? Ben ne olsun işte bildiğiniz gibi. Giyindim, süslendim, dışarı çıkıyorum. Hızıyla uyuyakalmışım. Uyuyakalmışım dediğim 10. 10'da <laughs> uyandım. O yüzden jet hızıyla hazırlanacağım şimdi. Kız yolunuyor ya bu saçlar. Jet hızıyla hazırlanıp evden çıktım. Bugün oldu yine. Ve şu an aklıma ne geldi biliyor musunuz? İnşallah şarj aletimi yanıma almışımdır ya. Ve almamış olabilirim çünkü çanta değiştirdim. Bir kontrol ediyorum şu an. Almamışım. <laughs> Bugünkü vlog kısıtlı imkanlarla çekilmiştir diye <laughs> şuraya bir başlık atacağım ya. Ver bakayım.
Tamam, kapatamadım.
Öbür elime süreceğiz daha, tut.
Oo, <laughs> bence bir tanesi. Bence
Saçmalama, bir tanesi ne süreyim öbürküne süreyim mi?
akım olur ya. Bence çok güzel bir akım olur bu.
Hayır bir dakika, ona da süreceğiz.
Oraya da başka renk sür.
Bakayım bunu. Başka renk yok ki yanımda. Ya bizi deli mi dürttü Mükremin? Niye bu havada <laughs> video etkinlik yapıyoruz?
Fotoğraf mı? Video mu? Ha. Ben
Dur düşeceğim, yokuşa bak.
Emre'ye gidince sorarız.
Gerçekten Emre'ye bunun hesabını sormak istiyorum şu an.
Emre kartopu oynamak için.
Kar Topu Savaşı.
Bir de Rahmi Koç Müzesi'ne gidiyoruz. Entel takılıyor bize.
Aynen. Müzede mi yapacağız Kar Topu Savaşı'nı? <laughs> Ay, indiğimiz yokuşa bak. Bak. Olmadı.
O,
<laughs> Yüzüme kar vuruyor. Yatıp yuvarlanacağım ben, daha kolay gideriz. <laughs> İnanılmaz.
değil mi? Tam video olur. Sen güzel video çekiyorsun.
Gerçekten.
Çek bana göster.
Oha. Yani bu karda kışa geldiğimiz yer ama gerçekten. Bunlar gerçek mi ya? Oyuncak gibi. Çok iyi.
Hepsini kullanmış bunlar.
Araba tamircisi. Burası zeytinyağı yapımı. Şimdi burada bir karmaşa var ya. Şöyle geçiyoruz ve o karmaşanın Böyle gözüküyor telefonda. Tam şuradan gözüküyor. Bir çekilir misiniz? Bir çekilin. <laughs> Oo, çok iyi ya.
Bak bak ben de çok güzel çektim bak.
Güzel. Keşke bundanım olsa ya. Uf, şuna bak. Mükemmel. Burası da müzenin bahçesi. Çok güzel. Zenginliğe bakar mısınız ya? Araba müzem var. Gemi falan müzem var yani. Çok iyi ya. Gemi koymuşlar buraya. Şuraya günya su koymuş. Aa, merhabalar arkadaşlar. Bu ne güzel bir tesadüf.
Burada da denk geldik he.
Hanımefendi bizi niye çekiyorsunuz ya?
Evet. Çekemez miyim arkadaşım?
KVKK mıydı?
<laughs> Vay be.
Videoyu çekseydik seni.
Grubumuzun.
Az önce bu parayı yaptık. Bu bizim için önemli anı.
Nasıl yaptınız?
Aşağıda 4 liraya.
5 lira verirsen anlatırım.
Ya 4 liraya yaparım sen anlatana kadar.
Siz de yapacaksınız. Videoyu çekelim. Güzel olur. Estetik olur.
Ya hadi yapalım.
Var mı 4 liram bozuk?
Seni çekeriz, bloğuna koyarsın.
Tamam, mantıklı.
Bizim paralar gitti.
Söyle. Merhaba.
Şimdi para basacağız arkadaşlar. Paranın nasıl basıldığını göstereceğim size.
Hadi Onur.
Önce 4 lirayı buraya koyuyorsunuz.
Tamam.
Sonra ne yapacağımızı bilmiyorum.
<laughs> Allah. Ya Onur gerçekten mükemmel beceriklilikte.
Tamam, şimdi ne yapacağız? İçeceğiz mi?
İçeceğim bunu. Ben azıcık da ben. Ne oldu şimdi? Kolu çevir.
Çevir. Doğru mu yapıyoruz şu an? Bir bakayım şimdi onun ne, nasıl bir para. Bunun nesi para şimdi, ne ara?
Şu an para yapıyoruz. Biraz yalancı kayıp.
Ayşe'cim ne yapıyorsun?
Aa, çıktı. <laughs> Bu kadar numara olamaz ya.
Ya.
Onur ya nasıl insan çekmez ya?
Bana kapalı vermeyecektin.
Ah o gemide ben de olsaydım. Dediğimiz gemi. Çekilir misin kameramın kadrajından çık. <laughs>
Bu kadar yakından niye çekiyorsun ya?
Karanlık çıktı zaten.
Sen o sırada şarkı söylüyordun Ayşe.
Nazlı.
O zaman basıyor musun şu an?
Niye? Hayır, buna biniliyor.
İzin vermiyor.
Basılıyor.
Sen mi yapıyorsun?
Niye böyle yapıyorsun Nazlı?
Çünkü daha heyecanlı yani, böyle mi gidelim?
İndirmişsin. Dur ben de basacağım.
Bence artık aralıksız gidelim mi?
Ve inelim. Burada kalma.
Korkmasın peki.
Oha. İşte bakın buraya gelmemişiz.
Ama buraya gelmemişti.
Ben dedim gelmediğimiz yerler var diye. Müzeye geldiğimiz iyi oldu. Çocuklar da eğleniyor. <laughs> Bravo. Ne oynuyorsunuz?
Yandığından alacağım.
Burası bizim daha fazla ilgimizi çekti. Seviyemize daha uygun bir ortam.
<laughs> Bence de biz de öyle olduk. Tuğba ne yapıyorsun?
Hayır, hayır, oradan girmeyecekmişsin zaten ya.
Ha, kapıyı bulmaya çalış.
Heh, o taraftan.
Hayır.
Yürü yürü yürü.
İkinci oluyor evet.
Aa, olmuyor.
Vay.
Net görünüyor mu?
Bir daha yapıyorum.
Hızlıca yap.
Duruyor.
Tamam. Wow. Bunun aynısından var zaten Kadıköy'de. Buraya niye koymuşlar? Müzelik olmaz bu da.
Onunla bu aynı değil yalnız.
Nesi aynı değil?
Bu daha eski.
Bu biraz eski, evet.
Daha eski.
Bir şey yok diyor içinde.
Bizim bekliyorlar.
İçinde bir şey yok.
Ne var işte ya?
Onlar da otursun.
Gerçeğine binsinler. Söyle de sonra.
Söylesene gelsinler onlar.
Açtın mı?
Hadi.
Tamam, hepiniz ayaktasınız ama.
Hadi.
Hepiniz ayaktasınız. Ayağa kalkın.
Bence iki kişi aynı andaysa daha çok ses çıkar. Ya o gelince mi ayağa kalkacağız yani?
Öyleymiş. Bakayım Allah aşkına nerede o? Bak bak.
Oo.
Ayağa kalkacağız.
Ayağa kalkın diyor. <laughs>
Ya böyle hiç olmadı ki, biz görünmüyoruz.
Biz gözükmüyoruz, evet.
Ya sohbet edelim.
Sen bizi çek bizi.
Herkes biriyle sohbet etsin.
Baba.
Oynayıp birden bırakalım.
Madem bir şey yapacaksın.
Ama ayakta bak, onlar ayağa kalkınca arkada biz gözükmüyoruz.
Ben kalk.
Ya Emre geldiğinde
Abi ben buradan böyle çekeceğim.
Biz oturalım mı?
herkes biriyle sohbet ediyor olsun.
Evet.
Biz oturalım mı?
Sanki gerçek otobüsmüş gibi.
Aynen bir şey anlat.
Evet, biri ana anlatsın.
Ama koltuklar boşken ayakta
Şiki şiki babayla mı sohbet edelim?
Hami seni gruptan nasıl attı anlatsana.
olmadan anlamı yok.
Yalnız video çekiyorum.
O atmadı yalnız, ben çıktım.
<laughs> Hazır mısınız fotoğraf için?
Ver seninkini de çeksin, fark eder mi?
Ya.
<laughs> Sığmamışsın. <laughs> Camı aç, camı.
Camı aç camı.
<laughs>
Nasıl açılıyor ki? Bunlar açıktı.
Yandan açılıyor. Şaka yapıyorum lan.
Hadi.
Bükeyim mi?
Camdan bakanlar.
Şuraya poz mu? Şuraya poz mu?
Arkadaşlar Kartopu Savaşı'nı burada oynayacağız. <laughs> Ay, kimse söylememişti. Bir dakika, eldivenlerimi giymedim.
Ben Ayşe'yi kıstırdım.
<laughs> Bak. O sahibi, sen misafirsin. Gene kadrajıma giriyorsun bir çık.
Arabanın üstüne.
Atı diyorsun değil mi?
Yok yok.
Hayır ya.
Kırmızı arabaya bindik ya ilk.
At mı? Ata mı bindiniz?
Sende vardı ya, atın ucundan tutuyordun.
Sen de vardın ya Nazlı.
At arabasıydı o.
Binmedik ata yani.
Hayır, atlı araba.
Yok, at arabası.
At değil.
O da öne doğru geldi.
Bizden başka kimse yok yalnız şu anda. Oo Emre, bu çok iyiydi. Emre bir daha söyler misin?
Geçtik artık. Bir kere bir kere olurdu.
Emre bir daha söyle. Emre ne olur bir daha söyle. Emre ne olur. <laughs> Bu o değil ya.
Değil değil, salladım.
Aynen salladım bence de.
Ama bir İsa'yı andırıyor şu başta.
Ama evet. Afiyet olsun gençler. Ay şunlardan birini bana vermezler mi? Vlog çekerdim. Oha ya, bu ne? Bu kadar büyük kamera değildir herhalde bunlar ya. İnsan kadar. Matbaa var bu tarafta.
Biliyor mu? Ya.
İnmiyor mu?
Aha bozdu vallahi.
Kaldık.
Ya.
Şaka mısınız?
Aha sıçtık.
Ya
Ya Nazlı ne yaptın
Dur
hayır Nazlı yapamam.
Nazlı?
lan dur dur, korkma dur.
Nazlı ne yaptın?
Şaka.
Naz neye bastın, doğru söyle.
Nazlı.
Niye bunu yaptın lan?
Onlar karıştırdılar.
Nazlı, yemin ediyorum korkuyorum şu an.
Ya of.
Şakasın değil mi?
Nazlı ya.
Nazlı doğru söyle, neye bastın?
Ne kadar yüksekteyiz?
Oha bayağı yüksekteyiz.
Lan of cidden mi?
Keşke bilseydim.
Ya tutunun kenarına tutun ya, ben korkuyorum.
Alarm verdi.
Oğlum rezil olduk.
Nasıl becerdiğini anlatır mısın şu an?
Bak bir dakika, bize tutanak falan tutacaklar şimdi.
Ben işimi doğru düzgün yapıyordum ve Onur geldi.
Bize tutanak falan tutacaklar.
O kadar da değil canım.
Öyle tutanak tutacaklar şimdi.
Niye?
Devlet dairelerinde bu iş böyledir yani.
Burası devlet dairesi değil kardeşim.
Devlet dairesi mi burası?
Hiç önemli değil.
İyi de onların sorunu.
Kurumlarda böyledir.
Asansörleri bozuk.
Ya millet vallahi rezil olduk ya.
Ya bizi çıkarın.
Bir durumda.
Ama asıl böyle bir durum video çekmeliyim.
O katta inseydik.
<laughs> Şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Neden hiç kimse güvenliğe haber vermiyor?
O katta inseydik. Makara yapıyorlar bizi herhalde. Ya Tarık.
Ha oradan da değil mi?
Bence bize dalga geçiyor.
Yapmaya çalışıyor adam, hani orayı falan mı eğlenebiliyor.
Az dur, bir söylediği şeyi bir yapalım.
Bak bas döndür diyor.
Şu an boşta değil mi Nazlı? Bir bak.
Bir şey yapıyor.
Bir daha dene.
Olmadı.
Normalde bu durma olayını sürekli yapıyor da kırmızı düğmeye basıyorlar genelde.
Bir daha dene.
Genelde şu an olmadı.
Hocam şu an boşta orası.
Ne yapacağız şu an? Bir saniye bekleyin.
Ne yapacağız mı?
Dur bir ya.
Siz ne yapacağız diyorsanız <laughs> biz 400 kilo yazıyor burada.
Asansörde iki kişilik asansör 4 kişi binmişsiniz.
Az daha olsaydı geri.
Ya Ayşe bir dur ya.
<laughs>
Bir çıkayım bir canlar.
Bir dakika, ışıklar kapandı bir dakika. Tamam, sakin olun, sakin olun.
Aa böyle daha romantik.
Sakin olun. <laughs> İniyor muyuz? Çıkıyor muyuz?
Yalnız var ya Tuğba her anımızı çekiyor oradan.
Ne kadar vicdansızlarmış ya.
Evet.
Tuğba var ya Tuğba. İyi gömüyor ha beni. Kardeşim 5 yazıyor. 5 yazıyor burada.
400 kilo yazıyor.
Ne?
Tamam.
Ciddi misin?
Şaka.
Ayşe üzerine atlayacağım.
Ciddi misin ya?
Hayır ya.
Bak bak.
Ya şuradan çıkan başka bir şey istemiyorum ya.
Ben tutundum.
Var ya iyi bak. Bak bak bak. Tuğba.
Oldu mu?
Yandı ışıklar, oldu mu? Beni çekebileceğinize emin misiniz?
Ayşe.
Deneyeceğiz Ayşe.
En fena adam orada
Deneyeceğiz.
Gerekiyorsa ip bağlayacağız, iple çekeceğiz.
Ayşe. Sen düşme de aşağıya.
İlk başta da eğlendim. Video falan çektim ama düzelmedikçe korktum yani, strese girdim.
Buradan değil mi?
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Düşsek. Teşekkür ederiz, sağ ol. Abi düşsek falan, camlar patlasa.
Tarık diyor ki ya hayır ya saçma.
Ama en kötüyü düşürdük yani.
Düşsek bence biz kurtulamaz. Düşsek kurtuluşumuz yok.
Tarık diyor ki bunlar diyor bir şey olsa bunları diyor Koç ailesi bir ömür bakar bunlar. <laughs> Ben de diyorum ki ben de geliyorum.
Pardon.
<laughs> Ondan dedim ben de geliyorum diye.
Ha. Neyse ki sağ salim kurtulduk. Çok şükür.
İnsanlar orada can çekişiyor. Tuğba gülüyor yukarıdan.
Evet, gırgır şamata valla.
Ne yapacağım?
Dostluk bu mu?
Ben de sanırım çekiyorum. Kaç kaç. Kahveyi korktuğun için mi istiyorsun?
Sakinleşmek için.
Aa.
Sakinleşmek için kahve içeceğim asansörde.
Ay. Uykuluk. <laughs> Ama ilk defa yiyorum, ne yapayım, çok güzelmiş.
Abi sen direkt anesteziyi bas oraya. Uyuyor.
Bugün bu kadar kişi olacağını hiç zannetmiyorum.
Evet, bayağı kalabalık. 12-13. Bu havada çok iyi bir sayı.
Ben var ya.
Hava da gayet iyi yani.
Aynen. El salla.
Video mu bu?
<laughs> Evet.
Akşam kötü olacak herhalde.
Yürüdüğümüz yola bak ya.
<laughs> Tuba koş. Gele gele. Bu ne bunun adı ya? Meşhur tulumba.
<laughs> Ne bunun adı?
Biraz bizi bu tulumbadan bahseder misin Emre? Teşekkür ederiz. Emre bize biraz bu tulumbayı anlatır mısın?
Bu tulumbacı Ali Bey köyümüzün çok önemli, çok değerli ve bir o kadar da lezzetli bir tulumbacısı.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Önceden buradan ne kadar azalırsan al bir tane tulumba veriyorlardı. Babadan kalma şey.
Ha.
Bugün onu yaşayamadık.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Eskiden mesela 5 liralık bile alsan hemen bir tane uzatıyordu.
Ha, ben 5 liralık aldım, 3 tane etti zaten.
Sana verdim mesela bir tane.
Vermedi.
Vermedi değil mi?
Hiçbirimize vermedi ki. Ama çok güzelmiş.
Bu dakikadan sonra oraya dislike atıyoruz.
<laughs>
Hadi gidelim mi, tamam mıyız?
Bekle, mükremin gelmedi.
Tamam.
Böyle içi şerbetli değil ya. Yedin mi Tarık? Güzel.
Dur bir saniye.
Heh. Turşu aldım ya.
Bu sarı biberlerden biraz birkaç tane.
<laughs> Turşu.
Evet, sen öyle.
Aa, gitmişler. Turşu alıyorum, beni bırakıp gitmişler ya. Yani bendeki de akıl fikir yani. Sanki başka hiç turşu yok hiçbir yerde. Ali Beyköy'den turşu alıyorum. Tövbe estağfurullah. Ne bileyim, çok övdüler, çok güzel falan diye. Bakayım neydi o, ne zamandı?
Gelen geçen hep işte özür diliyor, pardon falan geçiyor.
26 Cumartesi.
Ben yokum.
Bak internetten.
Bana yaptın, dur dur. Sen yokum de şeyde kafası neyse.
Evet, ben yokum o tarihte.
Dur ben.
Ey ey kafana ey.
Hayır, üzüleceksin Mükremin burada.
Orada şey mi, canlı falan mı oluyor?
Ben olmadığım için. <laughs>
Şey.
Var dedi, yiyemem dedi.
Yok o değil ya. O küçük patron, o patron değil.
O değil
Al bunu götür ya.
Küçük.
miydi patron?
Patronun küçüğü büyüğü olmaz.
O zaman patrona bizi götürelim. Dur.
Şeker yok mu ya?
<laughs>
Doğru söylüyor.
Şeker şurada var.
Aa,
Ya montumu çıkarsam çok rahatsız olur musun?
Çıkar yok, ben rahatsız olmam.
Video çekiyorum.
Bunu.
Problem olur mu?
Utandım şimdi.
Utanma ya. Ne güzel yakışıklı adamsın.
Turşu var. Turşu da yiyebilir miyiz?
Turşu da mı var?
Turşu yer misin? Turşu da var.
Bir tane tabak getir de içine dolduralım.
Harikasınız ya.
Turşu var. Vallahi.
Bana bir daha geldiğinde maske getirir misin? Maske.
Yok artık Tuğba sende. Bende var, tamam getirme.
Soba var mı? Sobayı da yaksın.
Bende var var.
Al bu tulumbayı komple al.
Allah Allah. Tamam.
Sen bizden hesap alacaksın ya, biz de senden tulumba hesabı alacağız.
<laughs> Hava o kadar soğuk, o kadar soğuk ki yani eve gider gitmez kendimi sıcak suyun altına atıp saatlerce oturmak istiyorum. Ayaklarım falan şu an buz kestim. O yüzden ne yapıyoruz? Bugün vlogumuzu burada bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.